Avustralya savunma stratejisini gözden geçiriyor. Avustralya hükümeti 12 adet Growler tipi savaş uçağı satın alacağını açıkladı. Başbakan Julia Gillard, Pasifik bölgesindeki gidişattan oldukça endişeli olduklarını belirtti. Gillard, Avustralya'nın Hint-Pasifik bölgesinde barışın sağlanması konusundaki rolünü vurguladı.
We also do what
Çin ordusunu modernleştirirken biz bu konuda şeffaf olduklarını görmek istiyoruz. Biz bugün burada Avustralya'nın savunma duruşu ve bakış açısı konusunda çok şeffafız.
Australia's
Ve onlardan da böyle şeffaf olmalarını istiyoruz.
for that kind of transparency.
Savunma Bakanı Stephen Smith, Growler'ların yaklaşık 1,5 milyar dolara mal olacağını söyledi. Smith, savunma bütçesinin 14 Mayıs'ta açıklanacağını ifade etti. Avustralya'nın savunma stratejisinin belirlenmesinde Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'le ilişkileri büyük önem taşıyor.